Şimdi burada böyle olmadı ya bunlarla. Ne yapacağız? Başka bir yere falan mı gitseydik?
Ne gerek var canım? Çok istiyorlarsa kendileri gitsinler.
Ha ben sen daha rahat edersin diye söyledim.
Umrumda bile değil.
Bunlar böyle baş başa özel bir şey konuşuyorlar galiba. Herhalde Sinan bir şey teklif edecek.
Azıcık aklı varsa kabul etmez. Ya bir insan kendi düğününde onu terk eden insanın bir daha yüzüne bakar mı?
<laughs> Gören de kıskandığını falan düşünecek.
Hah! Kıskançlık benim mizacımda yok. Kaldı ki insan aşık olduğu birini kıskanır.
Ee, gelelim bu yemeğe seni neden davet ettiğime.
Sinan? Yoksa sen bana...
Ellerimiz birbirinden artık hiç ayrılmasın. Gözlerimiz birbirini aramasın diye. Nefesinle yaşamam için. Ömrümü ömrüne katmaya. Karım, yarim, sonsuza kadar süren aşkım olman için benimle evlenir misin?
Evet.
Kabul ettin yani öyle mi? Ben de boşuna çekinmişim ya, itiraz edersin aramazsın diye.
Yani... E, yani neden neden olmasın? <laughs> E, ararım, ararım yani.